Azer Kurtuluş gelsin buraya. Azer Kurtuluş. Gel dedin geldik kral. Ya sen yoksun. Otur otur rahatına bak. Şimdi sen mahallenin başında duracaksın. Ben kendi işimi yapacağım.
I'm the bad guy. Duh.
Isn't it lovely? All alone.
Lucy.
Never mind all our worries. If you do it just the way you like, maybe I could wait to on you.
وانا فاش وحدي ما طريق فهمتني قلت داير رأيي رأيي قلبي عايشتني في التو.
Ne oldu be Recep abi?
Canımı sıkıyorlar ya.
Kim?
İnsanlar abuk subuk konuşuyorlar, kafamı bozuyorlar ondan sonra. Sinirimi bozuyorlar. Hiçbir şeyim rayında gitmiyor ya. Ne yaptım, birine beddua mı ettim, karşılığını mı alıyor, dönü bana mı geliyor?
Çözülür Recep abi, çözülür.
Çözülmez oğlum. Benim hayatım öyle bir düğümlenmiş ki. Çözülmez.
يا جماعة يا جماعة، وين السيارة؟ وين مكان السيارة؟
تعال بس.